İstanbul HALİÇ'TE Nalan Kaya özçekim yapmak için köprüdeydi. Denize düştü. Genç kız denizdeyken seyir halindeki bir tekne üstünden geçti. Ağır yaralandı o kız, hastaneye kaldırıldı.
Paramparça olacak.
Kız öldü ya kız öldü. Al şu suyu al.
Öz çekim yapmak istedi, metrelerce yükseklikten denize düştü. Yetmedi, üstünden tekne geçti. İstanbul Haliç Metro Köprüsü'nde 25 yaşındaki Nalan Kaya fotoğraf çekmek istedi. O esnada genç kız metrelerce yükseklikten bir anda denize düştü.
Sen yardım et, inşallah kurtulurum.
Genç kızın denize düştüğünü görenler bir şok daha yaşadı. Kızın üstüne doğru seyir halinde olan tekneyi gören vatandaşlar çığlık atmaya başladı. Tekne denize düşen genç kızın üzerinden geçerek yoluna devam etti. Denizde bayılan kız için tekneler harekete geçti. Sudan çıkarılan kıza kalp masajı yapıldı. O anlarda kameralar kayıttaydı.
Kız öldü ya kız öldü. Al şu suyu al.
Çıkarttığımız zaman canlı değildi. Nefes almıyordu.
Genç kızı kurtaran kaptan Hasan Mutlu yaşananları anlattı.
Da tekne yardım yaptım ona ben. Beraber yaptık işte arkadaşım beraber. Masaj yaptık ha. Biraz suyu ağzına çıktıysa sonra ağzına kanlar gelmeye başladı kızın.
Hastaneye kaldırılan Nalan Kaya'nın sağlık durumu ciddiyetini koruyor.